Ee, seçim dediniz. Hatta arada da kadın kollarından bahsettiniz. Benim için bir zemin oldu bu. Mesela önümüzdeki yerel seçimlerde hiç başörtülü bir belediye başkanı adayınız olacak mı? Ondan sonra genel seçimler gelecek. Hiç başörtülü bir milletvekili adayınız olacak mı? Türkiye'nin belki de artık yaşaması gereken bir süreç bu. E, Merve Kavakçı olayından sonra C H P'nin de enteresan açıklamaları var.
Şimdi
Buyurun.
e, olacak demem ne kadar yanlış olursa olmayacak demem de o kadar yanlış olur. Çünkü onun kararını verecek olan kişi ben değilim.
Bu cevaptan, bu cevaptan evet, evet.
Ama o kararın verileceği Merkez Yürütme Kurulu'ndaki arkadaşlarımın bu konuya yaklaşımını iyi kötü bilen bir kişi olarak söylüyorum.
Evet.
Olma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Olması gerektiğine de yürekten inanıyorum.
Hangisi?
Ve ben bu yüzden her ikisi için de.
Hangisi genel seçim için mi, yerel seçim için mi? Evet.
E, bu yüzden çok ciddi sıkıntılar yaşamış bir kişiyim. Ben millet neyse vekili o olmalıdır dediği için Anayasa Mahkemesi'nde yargılanmış bir siyasetçiyim. Ve genç yaşta siyasetten ömür boyu men edilme talebiyle yargılanmış bir kişiyim.
Öyle mi?
Ve benim kapatma davası içerisinde yargılanan yetmiş bir kişiden biri olmamın iki sebebi vardı.
Hı hı.
İkisi de aslında başörtüsüyle, başörtüsü kullanma özgürlüğüyle alakalıydı. Bir tanesi başörtüsü kullanma özgürlüğünü en az mini etek kullanma özgürlüğü kadar önemsiyorum dediğim için. Bunu provokatif bulan bir başsavcı vardı. İkincisi de başörtülülerle ilgili sorulan bir soruya cevaben millet neyse vekili o olmalıdır dediğim için yargılanmıştım. Çok şükür o karanlık günler geride kaldı. Ama bugün ben o görüşlerime hala bağlıyım. Bu ülkede Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletin meclisi ise milletin temsilcilerinin olması gerekir. Milletin farklılıkları varsa o farklılıkların meclise yansıması gerekir. Şimdi bugünkü meclis tablosuna baktığınız zaman milletin bazı kesimlerinin orada temsil edilmediğini görüyorsunuz. Bu da bizim demokrasimiz adına bence çok doğru değil. Bu ülkede nüfusun yarısını oluşturan kadınlarımızın da mecliste daha yüksek oranda temsil edilmesi gerekir. Bizim toplumumuzda nüfusun, kadın nüfusunun yaklaşık yüzde altmışı bir şekilde başını örtüyor. Kimisi başörtüsüyle, kimisi yemenisiyle, kimisi farklı şekillerde, kimisi yerel kıyafetleriyle. Ama bunların mecliste temsil edilmesinin bu ülkeye sadece zenginlik katacağına ben inanıyorum. Onların mutlaka o karar meclisinde farklılıkları dile getirebilecek bir potansiyellerin olması gerektiğine inanıyorum. Olması gerekir diye düşünüyorum. Ama sizin de söylediğiniz gibi bugün doksanıncı yaşını kutlayan ama doksan yıldır toplumdan bir türlü barışamayan, kendi milletinin değerlerinden hep kopuk kalan, bu yüzden de milletin vicdanında yargılanıp müebbet muhalefete mahkum olan
Bunları ben söylemedim efendim. Bunları siz söylüyorsunuz.
bir siyasi partimiz var. O partinin genel başkanı Kemal Bey dün bir açıklama yapmış. Dedi ki Sayın Merve Kavakçı'nın yaşadığı olaylar sırasında Ecevit'in yerinde ben olsaydım tutumum farklı olurdu.
Bu, bunu olumlu olarak mı değerlendirdiniz?
Kendisi bunu başörtüsüne karşı saygılı bir birey olduğunu göstermek adına söylemiş. Hı hı. Ben de o zaman bir soru sormak istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kemal Bey'in de içinde olduğu bir oturumda dört yüz on bir milletvekili bir karar aldı ve bir düzenlemeyi onayladı. Peki o düzenlemeyi Anayasa Mahkemesi'ne götürüp iptal ettiren kimdi? İptal ettirenler arasında Sayın Kılıçdaroğlu'nun imzası var mıydı, yok muydu? Acaba C H P'nin o günkü kararından dolayı pişmanlık mı duyuyor? Yoksa bugün nasıl yaklaşırdı? Ve başörtülü aday gösterme konusunda C H P'nin nasıl bir tavrı olacak? Yani Türkiye'nin bütün başörtülü kadınları AK Parti'ye oy verecek diye bir kural yok. İşte gördük sıkıştıkları zaman çarşaflı kardeşlerimize de gidip rozet takmak için birbirlerini nasıl e, itelediklerini ya nasıl yarıştıklarına da şahitlik yaptık. Yani iş istismara gelince C H P istismarda çok başarılı.
Ama C H P'nin bu açıklamasının bir, bir tavır değişikliği olduğunu düşünüyor musunuz?
M H P'nin de bu konuda tavrını gördük. Başörtülü aday gösterip seçildikten sonra zorla başını açtıkları kadınlar oldu bu ülkede. Bu ikircikli tavırları bir kenara bırakıp gerek eğer Kemal Bey'in dünkü açıklaması konusunda samimi ise hodri meydan. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki iç tüzüğe de el atalım. Gerekiyorsa, ki bana sorarsanız ihtiyaç bile yok. Yani orada Sayın Merve Kavakçı'ya yapılan çok büyük bir haksızlıktır, kanunsuzluktur. Çünkü meclis iç tüzüğünde başörtüsüyle ilgili tek cümle yoktur. Döpyesle ilgili vardır, uzun etek geçmektedir. İşte bayan milletvekillerinin pantolon giymesiyle ilgili bile kısıtlama vardır.
Hı hı.
Ama başörtüsüyle ilgili giyebilir ya da giyemez diye hiçbir şey yoktur. Ama orada işte maalesef zaman bir kaba güçle Sayın Kavakçı'ya büyük bir haksızlık yapıldı. Ama ben bu konuda başka haksızlıklar var, başka ayrımcılıklar var. Özellikle kamu çalışanlarının kılık kıyafetini düzenleyen yönetmeliklerde çok ciddi sorunlar var. Gelsin C H P de destek versin. Hiçbir şekilde toplumsal gerginlik yaşamadan AK Parti, C H P, B D P, M H P hep birlikte bu konuda adım atalım. Ve bu topluma da bireysel özgürlükler konusunda herkese saygı gösterdiğimizi, başı açığa da, başı kapalıya da, mini etekliye de, başörtülüye de saygı gösterdiğimizi ortaya koyacak bir duruşu sergileyelim. Ama C H P'nin derin güçleri Sayın Kılıçdaroğlu'na bunu yaptırtmaz.
Efendim çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı. İnşallah hem seçim dönemi Türkiye için çok sağlıklı, sıhhatli geçer. Hem de sonbahar o kendisine has serinliğiyle son bulur.
İnşallah Türkiye'yi çok daha aydınlık yarınlar bekliyor. Türkiye iki bin on beş yılında, yani yerel seçimleri, Cumhurbaşkanlığı seçimini ve genel seçimini atlattıktan sonra Durmak yok yola devam şiarıyla çok daha farklı bir noktaya gelecek. iki bin yirmi üçte ben inanıyorum ki Türkiye'yi dünyanın parlayan bir yıldızı olarak en güçlü on ekonomisinin içerisinde göreceğiz. Ve iki bin yirmi üç yılında, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında sadece Türkiye'miz değil, İstanbul'umuz da dünyanın en göz kamaştıran şehri olacak ve iki bin yirmi olimpiyat kararını verenler de büyük bir pişmanlık duyacaklar.
iki bin yirmi üçte Avrupa Birliği'nde olacağız mı?
Olmamız gerekir ama Avrupa Birliği'nin içerisindeki bu ön yargılar, bu akıl tutulması devam ederse Avrupa Birliği'nin de ötesinde Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün de hedef gösterdiği çağdaş medeniyetler seviyesinin üzerinde, yani Avrupa Birliği standartlarının çok ilerisinde bir Türkiye inşallah iki bin yirmi üçte dünyaya farklı bir mesaj veriyor olacak.
Seviyesinde üstünde olmuş olacağız. Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Egemen Bağış, Avrupa Birliği Bakanı bu akşam neler oluyor da açıklamalarda bulundu. Sizler de seyrettiniz. Hepinize iyi geceler sevgili seyirciler.
En tasarruflusu Arçelik derin dondurucu. Kış mevsiminde yaz tazeliği isteyenlere Türkiye'nin ilk ve tek A Triple Plus derin dondurucusu Arçelik'ten. Üstelik Eylül ayı boyunca bonusu özel bin lira ve